üç Ağustos iki bin yirmi Kaçkar Dağları'nın eteklerinde bulunan Rize ilinin Ardeşen ilçesinin Ayder Yaylası. Ayder Yaylası'nın ise araba yolunun bulunmadığı bir obasındayız. Burada ulaşım, her türlü ulaşım sadece, zoomluyorum şu anda, şu gördüğünüz insanların kendi imkanlarıyla yaptığı teleferikle sağlanıyor. Aşağıdan pansiyonların bulunduğu noktadan şu anda videoyu çektiğim noktaya gelmek için patika yollar veya sadece o teleferikler kullanılır, kullanılıyor. Burası doğal kalmış, bakir kalmış. Yerli halk azami korumaya, ağaçları, doğayı, hayvanları, bitkileri, dereleri, balıkları korumaya özen gösteriyor. Yani insanın burada ömrünün uzayacağını düşünüyorum. İnsan istemsizce mutlu oluyor, sevindirik oluyor. Şu anda iki, üç Ağustos olmasına rağmen Kurban Bayramı'nın dördüncü günü. Bu arada Kurban Bayramınız kutlu olsun. Gece altı yedi derece sıcaklık vardı. Şu anda on bir on iki derece sıcaklıklar var. Tabi zirvedeyiz. Rakım sanırım bin beş yüzün üzeri. Öğrendiğimize kadar, öğrendiğimiz kadarıyla derelerde hala kırmızı benekli alabalık, yüksek derelerde tabii ki, bulunuyor. Her taraftan bir kaynak suyu fışkırıyor. Bu sular içiliyor. Bu coğrafyaya uyum sağlamış <clears throat> Kafkas cinsi bal arıları, yani anzer balını yapan, daha yüksek kesimlerde anzer balını yapan Kafkas cinsi bal arıları bu çiseli havaya, yağmurlu havaya, sisli havaya rağmen bal yapmak için uçuyorlar. Kovanlarından dışarı çıkıyorlar. Normalde bu hava şartlarında, bu soğukta, bu çisede, bu e, sisli havada diğer bal arıları kovanlarından çıkıp bal yapmak için çalışmazlar. iki Ağustos, üç Ağustos olmasına rağmen sıcaklık bayağı bir serin. Ama sonuçta burası bir yayla. Bu güzellikleri insanın eliyle hepimizin koruması lazım. Herkesin de görmesi lazım. Geniş yapı, yapraklı ormanlarla iğne yapraklı orman iç içe girmiş durumda. Yani bu rakımın geçiş bölgesi olduğunu gösteriyor. Biraz daha yukarılarda ise geniş yapraklı ağaçlar yerine tamamen iğne yapraklı ormanlara, biraz daha yukarılarda ise iğne yapraklı ormanlar, açık alanlar çıkacaktır.
Buradan yerli halktan öğrendiğimiz kadarıyla bol miktarda ayı, çakal, nadiren de olsa kurt, vaşak olduğu öğrendik. Biz ürperiyoruz ama insanlar hayvanlarla, doğalarla, iklimle yaşamaya alışmışlar. Hiçbir şekilde doğadan, hayvanlardan kendilerine zarar gelmediğini ve onlarla iç içe yaşadıklarını söylüyorlar. Şimdi size karşımda bir ladin ağacı var. Ona zoomlayacağım. Ladin ağacının üzerinde geleneksel kara kovan, anzer balı benzeri balının yapıldığı bir kovanı zoomluyorum. Evet, şu gördüğünüz ağacın üzerindeki beyazlık, daire biçimindeki beyazlık kara kovan. Tüm Türk milletinin Kurban Bayramı mübarek olsun, kutlu olsun. Ayder Yaylası'ndan, Kaçkar Dağları'nın eteklerinden selamlar olsun.